Sütçüler'deki madencilik faaliyetlerine tepki gösterdi. Vahşi madenciliğe karşıyız dedi.
Biz demiyoruz ki mermerlerimizi, madenlerimizi işlemeyelim. Biz vahşi madenciliğe karşıyız diyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı, Isparta Sütçüler'de 12 yıldır devam eden madencilik faaliyetleri üzerinden önemli açıklamalarda bulundu. Sütçüler'in Yeşilyurt Köyü'ne bağlı Mandallar Mahallesi'nde yapılan madencilik faaliyetleriyle vatandaşların mağdur edildiğini söyleyen Milletvekili Halıcı, endemik bitkilerin en yoğun olduğu bölgelerde vahşi madencilik yapılıyor dedi.
Biz bu Sütçüler Yeşilyurt Köyü Mandallar Mahallesi'nde 130 tane ailemiz oradaki pasa alanından dolayı mağdur olmaya başladığında, orada dökülen pasa evlerin duvarına kadar yaslanmaya başladığında gittik. Yine il başkanıydım. Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı olarak buradaki yönetici arkadaşlarımızla, partilerimizle, oradaki Sütçülerli arkadaşlarımızla olay yerine gittik ve bir basın açıklaması yaptık. Ulusal basına da çıktı sizin aracılığınızla yaptığımız bu basın açıklaması. Dedik ki bu sürdürülebilir bir durum değil. Burada neden ÇED raporlarına riayet edilmedi? Vatandaş neden bu kadar mağdur bırakıldı? Ya şimdi evet, mermer ocakları büyük, mermer ocakları çok güçlü ama en büyük vatandaş. Vatandaşa rağmen siz bir şey yapamazsınız. Orada bir mağduriyet varsa siz bu konuyu bitirmek zorundasınız. Yaklaşık Sütçüler'de 10 yılı geçkin bir süredir ciddi anlamda doğa tahribatı yapılıyor. Bakın bu madenleri, mermerleri kazandıralım derken kar hırsı öyle bir gözümüzü bürümüş ki bütün doğayı tahrip ettik. Sütçüler endemik bitkilerin, Sütçüler ve Yenişarbademli coğrafyası, bunu Aksu'yu da katabiliriz. Endemik bitkilerin en yoğun yetiştiği yer Isparta'da. Fakat bu mermer ocakları yüzünden biz artık endemik bitkileri eskisi gibi yetiştiremiyoruz. Bir kartal türü vardı. Kızılbaşlı kartal olması lazım Sütçüler'de. Şu anda o yok. Kekik üretimi, meşhur Sütçüler kekiği eskisi kadar üretilemiyor. Ne için? Kar hırsı yüzünden. Vahşi madencilik aldı başını gidiyor.
Vahşi madenciliğe karşı olduklarını dile getiren Milletvekili Halıcı, konuyla ilgili Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Eski Bakanı Mehmet Özhaseki'ye soru önergesi verdiğini hatırlatarak, soru önergemize yanıt alamadık ama bu konunun peşini bırakmayacağız diye konuştu.
Sütçülerle ilgili 12 Haziran 2023 tarihinde yine Mehmet Özhaseki'ye bir soru önergesi vermişim. 16 Ağustos'ta bana cevap vermiş ama önemli olan konuların hiçbirine yanıt alamamışım açıkçası.
Sadece mevzuata atıfta bulunulmuş. Fakat biz oradaki uygulamaya baktığımız zaman mevzuattaki ÇED raporlarına bile, uygulamalarına bile yeterince riayet edilmediğini gördük. Bizzat gittik orada vatandaşlarımızla sohbet ettik ve şu anda sadece Sütçüler, Yeşilyurt, Mandallar değil, Çandır ve benzeri birçok yerde maden ocaklarının tahribatının hızla artmaya başladı ve vatandaşımızın bu konuda çok artık tepkisel olduğunu görüyoruz. Bundan da mutluluk duyuyorum. Çünkü biz 2021 yılında orada basın açıklaması yaptığımızda yeterli desteği bulamamıştık açıkçası. Oradan ses yükselttik. Burada dedik yanlış işler yapılıyor. Kar hırsına bu kadar güzel bir coğrafya heba edilemez dedik. Ama bugün geldiğimiz noktada yine biraz geç kaldık ama hala önlenebilir durumda. Bu işin önüne geçilmesi lazım. Biz demiyoruz ki mermerlerimizi, madenlerimizi işlemeyelim. Biz vahşi madenciliğe karşıyız diyoruz. Aşırı kar hırsına karşıyız diyoruz. Doğa ve çevre tahribatına karşıyız diyoruz. Bakın ne konuşuyoruz? Eğirdir Gölü'nü, mermer ocaklarını, ondan sonra üreticinin işte malının para etmemesi, hep doğayla, çevreyle ilgili şeyler konuşuyoruz değil mi? Bunlar birbiriyle bağlantılı konular. Mermer ocakları konusunda da ciddi bir hassasiyet bekliyoruz ve bu konunun ben de en başta takipçisi olacağımı ve peşini bırakmayacağımı buradan belirtmek istiyorum.